Bugün Arda ile vs atıyoruz. Yanımda kuzenim Arhan var. Ay, Enes var. Gülüyor şu an. Siz onu anlayın. Evet, önce Arda oynayacak, sonra Arhan oynayacak.
Ah, Arhan.
Dünkü gibi. Oğlum gülme lan.
Ben Arhan değilim.
Evet Enes. Hadi be abi. Gülme lan.
Oğlum Arhan kim?
Biz aslında kuzenim o da.
Ha, Arda'nın
Evet, ilk önce. Arkadaşlar dün şöyle olmuş. İlk yarıya Arda'nın oynadığı yerde ilk yarıyı Arhan oynamış. Sonra Arda oynamış. Bunun haberini vereyim aga.
Ata.
Evet, benim takımımızda Ronaldo, Salah. İşte benim takımım.
Hani? Ronaldo nerede? Ronaldo kaleci.
Ve Arda'nın takımı.
VS mi atıyorsunuz?
Evet. Daha FIFA'yı bilmiyorum.
Kesin o kazanacak. Onda da bir şey var. Neydi?
Ronaldo.
Ronaldo var mı? Yok mu?
Yok. Oğlum Ronaldo zaten beleşten çıktı.
O zaman onda nasıl?
Oyun ona veriyormuş. O çünkü çok uzun zamandır oynuyor. Ben bir kere oynuyordum, sonra oyunu yeniden sildim.
Oğlum maça gireceğim ya.
Oğlum sen burada oynayak işte ya, boşver.
Oğlum gitsene.
Lewandowski.
Laman. Senin Emre bu ne?
Zarate oynadı. Oğlum ya boşver. Arkadaşlar görmediğim için. Evet. Ulan sen benim videolarımda bir kere bile gözükmedin aga be.
Kim?
Sen.
Ya bir kere evet. Zaten telefonum vardı ya.
He?
Videoda varmıştı.
Bir git. Ha doğru, vardı.
Vallahi vardı.
Vardı.
Ne?
Bir dakika. Eski video olduğu için.
Oğlum yine short videosu atma.
Atacağız.
En son Rövaşata atmış. Oğlum sizin niye iki hesabınız var?
Aga şimdi. Ne?
Niye iki tane hesabınız var?
Oğlum. Canımız öyle istemiş.
Bir tanesinin ismi Strike Kids Begüm. <laughs>
O kanal atıldı. Neymar'la geliyor. Ya sonra birini kurtar lan.
Oha.
Sana söyleyeceğim şimdi. Söyleyeceğim şimdi. Ya sen de bir hareket yapma be abi.
Neymar.
Neymar döverim mi lan? Döverim mi? Neymar aslında yok.
Sende Neymar var mı?
Bende Cristiano Ronaldo var.
Sen de fakir. Oh. Oğlum onda adam hiçbir şey kurtarmıyor. Sen kimsin?
Oğlum ben ne bileyim.
Ha.
Şaka yapıyorum. Oğlum Ronaldo niye faul yapıyor lan?
O Ronaldo'yu oyundan çıkartmak istiyorum artık. Arda yoktu değil mi?
Evet.
Oo.
Yedeğim yok ki.
Yok mu?
Evet.
Onun var mı?
Bilmiyorum. Herhalde onun da yok.
Sizin.
Dın, delikt. Oha. Ya hocam ya. İyi.
Oha! Ne yaptın sen mi?
<laughs> Ya. Hoca faul vermedi ki. Maguire diyor ki Neymar varsa ben daha iyiyimdir diyor.
Ha.
Ben varsam Neymar da kim diyor.
Kim?
Diyemedim lan Maguire.
Maguire kim ya?
Oğlum sen daha İngiliz futbolcu bile bilmiyorsun.
Oğlum benim İngilizcem yok.
İngiliz futbolcu bilmiyor. Bence böyle video daha iyi oluyor. Kerem varken Kerem Aktürkoğlu diye bir efsane doğdu.
Kerem Aktürkoğlu Real Madrid'e mi gitmiş?
Oğlum Paris Saint-Germain. Bir kere Arda.
Real Madrid.
Oğlum zaten Real Madrid 1-0 yeniyor.
Bir de yener.
Oğlum ben kaptanı niye Ronaldo yapmadım lan?
Kim?
Lewandowski.
Ya bu.
Ronaldo yapmayı unuttum.
SG.
18 numaralı forma forma.
SG dedim SG.
110 gelim ağla. Delikt.
Gol atma.
Delikt.
Top hakeme değerse hakemin olduğu yerde mi başlıyor?
Delikt. Yok.
Değerlendi. Hayır.
Oğlum hakeme değer söyle oluyor.
Ha, tamam.
Mamun oğlum sen.
Evet.
O lan çocuk kendisine mal dedi. Sen ne kadar
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar Enes ikinci video. Enes'in şu an ikinci videosu.
herkes bana mal diyor.
Abi bir şey diyeceğim. Ya hile var ya. FIFA senin ben. PES daha iyi.
Var bir şey var.
Bu arada FIFA'da bu FIFA'larda şey var. Neydi?
Oğlum maç öncesi atma evet.
Ya oğlum atarız.
Atma.
Oğlum 4 tane var.
Hiç sevmiyorum ben şu ya.
Niye?
Kime yaptın onu?
Arda'ya. Vurma lan. Kendim pası basmışım. O benim malım işte.
Kendisine mal dedi.
Haaland oradan Sommer'e gol mü atmış lan? Atmadı. Atarsa şurada kart gözüküyor kardeşim. Sen daha FIFA'yı bilmiyorsun.
Ben hiç oynamadım. Oynasaydın.
Oğlum. Oynasaydın ne olacaktı?
Bundan sonra yine mi Arda yapacağım?
Lan İbrahimovic oradan. Ya bu aga bu oyuna ben ondan 1 milyon trilyon eksi veriyorum bu oyuna ya.
<laughs> 10 üzerinden. 10 üzerinden. Eksi 31.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey dünyada var mı?
Eksi 31.
Yani.
Ben pasa basıyorum, adam gidiyor uzak vuruyor.
Şut çekiyor.
Oğlum ne yapıyor bu? Burada bu oyunda sakatlanma da yok lan.
Ben bu oyuna 10 üzerinden eksi 31.
30 bin olmasın. 31 bin olmasın.
İşte 31 bin.
Hile yapacağım lan. Hile yapıyorum, hayırdır?
Nasıl oluyor?
Otomatik oynatıyorum şu an arkadaşlar. Arda troll.
Uy, Arda izlemeyecek mi bu videoyu?
Ya pas versene kardeşim.
Golü.
Ay yok, atamadım.
Oğlum sen oynamayınca daha güzel oynuyorlar lan.
Lewandowski! Lewandowski!
Sen oynamayınca daha güzel oynuyorlar.
Cristiano Ronaldo asist, Lewandowski gol. Evet, sıra Arhan'la oynamaya geçtim.
Şimdi seni Arda ararsa, o gol nasıl attın derse nane yersin.
<laughs> Videoyu izler Arda.
İşte.
Veron 99.
O gol nasıl attın lan? Oğlum artı bir dakika ne?
Artı bir dakika. Ne var? Orada biraz.
Şimdi sıra ne?
Aga sıra Arhan'da.
Şimdi Arda'da mı?
Yok, Arhan'da.
Arda.
Evet arkadaşlar, görevlere girelim.
Okey. Son. Oğlum otomatik nasıl oynuyorsun lan?
Oynuyor.
O zaman hep öyle yapsana.
Şöyle kafa gollük.
Kafa gol şu.
Şuradan. Aga ya, ilerleme kaç?
31.988.
Aga sen de bir sus be abi.
<laughs>
Kaptanı Ronaldo yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun Messi'ciler. Şunları Ronaldo.
16 tane oyuncu. Şu
Aha. Gel. Gel. Ananı satayım.
Kaynanam.
Aha, kapattım arkadaşlar.
Niye kapatıyorsun lan?
Ya, oğlum. Kaynanayı kapat.
Kapattı.
Ananı satayım.
O senin babaannen değil mi?
Arda'yla. Evet.
O zaman açsana.
Arda Gül bana hala maç teklif etmiyor. Ben onlara etmedim.
Onlar sana etti mi?
Şu an etmediler.
Oha, korktular ha.
Niye korksunlar ki? Evet, bu
Bebeler. Dermişim. He.
video dünyanın en saçma videosu. Adamlar yarım saattir bizi bekliyor lan açmamızı. Aga bu kadar da mallık olamaz be abi. Evet. Sıra Arhan'da. Arhan seni yeneceğim oğlum.
Arhan çok kötü olur.
İyi oynuyor.
Dermişim, inanma inanma.
110. 110'luk Muhammed Salih.
Bunlar kim? Arda'nın takım. Arhan'ın diyecektim.
Arda.
Arhan.
Arda'nın da Arhan oynuyor.
Allah Allah.
Arhan'ın ikini göstereceğim arkadaşlar. Görmüşsünüzdür de. Bu ben Enes Mam'la göstereceğim.
Uf. Enes.
Oğlum.
Aydın da.
Ne yap?
Okey mi?
Oğlum ben bir şey yapmadım. Aga bu oyuna oynayayım.
Otomatik oyna, otomatik.
Ben bu oyunu sileceğim ya.
Oğlum, otomatik oynayınca daha güzel.
Otomatik oynayacağım zaten. Sommer. Al pas ver.
Hocam dışarı çıktı.
Orada pas verecektim. Oğlum Arhan da otomatik oynuyorsa.
Aa, gol atarız otomatik.
Tamam. Pas ver. At. Tamam. Gelsin tamam. Bağlan otomatiğe. Uy.
Oha lan daha güzel. Oğlum bekleyince zaten anlar ki orada otomatik olduğunu.
Evet şu an biz <laughs>
Anlamıyor lan.
Anlamıyorsa.
Maçtan sonra arar.
Oğlum. Ah be.
Atamadınız var ya.
Arhan'dan çıktı, Arhan'dan çıktı. Benden nasıl çıktı oğlum?
Erhan mı? Arda mı? <laughs>
Aa, o da otomatiğe bağladı.
Lan.
İkimiz de bağlayabiliyoruz oğlum. Telefonlar aynı mı ama?
Aa, aha, aha.
Aynı mı? Bu çocuk harbiden mal.
Şey, hile var, hile var, hile var. Bak gol atacak.
Mal alan. Penaltı.
Oha! Ne yaptın?
Penaltı. Offside'miş.
Oo, offside'miş.
Penaltı dedik olmadı lan.
Ama offside olmasa penaltı olurdu.
Evet. <laughs> Oldu. Maguire.
Arda seni niye aradı?
Oğlum videoyu çekmek için, ayarlamak için oğlum. Ulan senin ben video anlayışına.
Senin takımın ismi ne? FIFA mı?
FIFA'cı Emirhan kardeşim bu kadar basit. Salah bak güzel orta aç kardeş. Leva vur.
Oha! O kadar da uzağa vurma yani.
<laughs> Hocam adamdan çıktı gördüm. Gördüm.
Gözünü.
Ya hocam senin ben
Ah, ablam yokmuş. Abla!
FIFA'yı.
Yokmuş lan küfür edebilirsin.
<laughs>
Az sonra annem yere giderken.
Fine atma lan. Ya oğlum gidiyor adam. Oradan şut çekiyor. Oradan da gol atamıyor.
İşlerinden çıkmadı.
Arkadaşlar hileyle kazanmaya çalışıyoruz.
O da öyle yapıyor.
Yapmıyorsun kardeş.
Otomatiğe bağlı dedim ama.
Benim yaram var.
Sana tren sesi çıkartayım mı?
Çıkart. Oha.
Ah kolum
Ananı satayım, mini ile geliyor.
Oha.
Ha tamam. Atacak.
Otomatik.
Ya oğlum bir şey de kurtar lan. Bir şey de kurtar lan.
Gol mü yedi? Kim attı?
Vinicius attı.
Vinicius. Vinicius Ronaldo'nun oğlu.
Ya senin Ronaldo Junior senin ben Türkçenin futbol anlayışını.
Oğlum bir video gördüm.
He.
Aa, Ronaldo'nun küçüklüğünü gösteriyor. Bu buna dönüştü. Messi'nin küçüklüğünü gösteriyor. Bu buna dönüştü diyor. Kaşar peynir gösteriyor. Icardi'yi gösteriyor. Kaşar peyniri gösteriyor. Icardi var sonra. Adam Galatasaraylı değil.
Biliyorum onu. Onu biliyorum.
Galatasaraylı değilse neresi?
Abi oradan ortaya açıyor. Onu nasıl yiyorsun ya? Hocam.
Offside var. Oha, iki tane gol. Kim attı o golleri, Arda mı?
Arhan attı.
İkisinde. Oğlum.
Evet.
Ya bir git.
Ya oğlum bilip bilmeden konuşma. Bu çocuk arkadaşlar Enes mal mal, mal diyenler yorumlara 5 yazsın, mal değil diyenler 6 yazsın.
Malum. Of.
Ya ulan sen de bir.
Arkadaşlar 7 yazın.
Ya. <laughs>
<laughs>
Yani hiç mal olmayacağım.
Oh.
Ya sen de bir. Ya sonra lan senin kaleden alıyorum. Kaleye 58'lik kaleci koysam daha iyi oynar aman ha.
Bir şey daha iyi. Cristiano Ronaldo'yu koy kaleciye.
Oğlum kaleye koyamıyorsun onu.
Niye?
Sadece PES'te koyabiliyorsun.
Tüh.
Sen futbolu bilmiyorsun.
Bundan sonra PES oynasana. Arda'yla. Baba oyunda her şey bokunda.
Onların PES'i yok. <laughs>
Şaka yaptık. O sırada baba oyunda bunu izliyordur. İzlemez izlemez.
İzleyemez ki oğlum.
Oradan gol atsaydım var ya.
Ananı satayım. Ananı. Ronaldo. Cristiano Ronaldo, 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 Ronaldo.
Ronaldo'nun Ronaldo'nun kaç arabası var? 31 bin T.
31 milyon.
<laughs>
Deli deme, deli, vurma lan o.
Orçun. Orçun markete git.
Hop Ronaldo. Ya oğlum beceriye basıyorum oyun.
Beceri ne?
İşte beceri yapıyorum.
Sen beceriksiz olduğu için beceriyi kabul etmiyor.
Ya, <laughs> ya sen sanki çok becerirsin. O sırada eskileri hatırlayan ben. Abi ya. Oyun. Oyun. PES. FIFA. Senin ben video çekiliyor mu lan?
<laughs>
Çekiliyormuş.
Çekilmiyor. Dermişim ben. Bir de video çekilmiyormuş. Onca yemek boşuna gitti.
Evet sana bir şey diyorum.
Heh.
Arda'nın kadrosunda en sevdiğin oyuncu kim? Sana böyle şöyle gösteriyorum.
Kadroyu göster.
Dur. Evet hangisi?
Dur.
Bu kimin?
Arda'nın kadrosu. Ben de Neymar.
Neymar mı?
Pele de var.
Pele kim ya?
Neredesin?
Pele gözüne soksun. Haaland. Ah, Emirhan, Emirhan.
Ya ulan sen.
Aa, kapattı.
Evet, Arda'yı trollüyoruz.
Ayıp lan, ayıp ayıp.
Ayıp değil kardeşim, videoyu daha kapatmadım.
Kapat o zaman ya.
Dur. Benim kadromdan en sevdiğim kişi tabii ki de Evet, bu videonun sonuna geldik.
CR7. Görüşürüz arkadaşlar. Bir daha görüşürüz.
Bay bay.